Gelmedi ama eli kulağında.
Ölürüm ben
Bugün oyun yalan
Sakatatın şanı.
Beyler bir şey diyeceğim. Ben bu yayını açarken ne dedim? ETS falan oynayacağım dedim mi ben bu yayını açarken?
Yok.
Ben bu yayını açarken kardeşlerimle, güzel insanlarla, sevdiğim dostlarımla, canlarımla, ciğerlerimle güzel bir IRL günü yapacağım dedim ya.
Demedin
Bu kadar basit.
Ben ikna oldum. Ben ikna oldum.
Bu kadar basit. Ben güzel bir IRL günü olduğunu düşünüyorum ben bunun.
Kardeşimsin.
Dedim mi?
Öyle sohbet tadında hani anladın.
F1 var demedim, yalan söyleme. Hatta şöyle bir konu geçti. Yalansam can söylesin.
Nvidia'da dedim.
Yalansam can söylesin. Aşı oldum arkadaşlar. Vallahi yapamam dedim.
Kolun kopuyordu abi.
Ağrıyor dedim. Kolum kopuyor dedim.
Doktor izin vermiyor dedi.
Kokoreç.
Adına şarkılar
Kokoreççiler ne kadar kazanıyordur? Tahminleri canım çekti.
yazılan kokoreçin mutluluk verdiğini biliyor muydunuz?
Çok mutlu gördük sizi.
Kokoreç yedim belki o yüzdendir. Her yediğimde kendimi böyle mutlu, <laughs> enerjik hissediyorum.
Günlük mü?
Bir gıda ben size söyleyeyim dünyada yok efendim. Bana göre ilaç gibi efendim.
Durumu özetlemek gerekirse
Baba aylık net kazancı soruyorum bu arada. Giderini çıkartınca Emir, giderini çıkartıyorsun. Babanın cebine aylık ne kadar kalıyor onu soruyorum. Tamam.
Kokoreçin fiyatı etle yarışıyor.
Döner yemeyiz bunu yeriz, ne yapalım? Hom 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 yeriz, tamam mı?
Sana bir şey değil mi? Küçük, orta, büyük dükkan olarak hesaplayacağım ben. Hazır mısın?
Ha, ben de onu soracaktım. Hani şimdi tek bir şey.
Küçük dükkan, Küçük dükkan, kemiksiz, kemiksiz 7 ila 10K kazanıyordur. Cebine 7 ila 10K kalıyordur. Küçük dükkan. 10K, hadi 7 ila 15 diyorum hatta. Orta 20 30, tamam mı? 20-30 orta, büyük almıştır başını gitmiştir zaten. İmkanı yok.
Gitti zaten.
İzle. İzle. Gel.
Doğru söylüyor ben de. Orta birazcık daha fazla kazanıyor olabilir ama.
Hayatımda yediğim en güzel kokoreç.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bir dakika Allah aşkına ya. Adamın adı neydi? Tek Midyeci Ahmet sizce ne kadar kazanıyor?
Midyeci Ahmet. Kanka Midyeci Ahmet Yunanistan'da şube açıyor lan şu an.
Ama onun şubeleri var oğlum.
Bir sürü şube açtı.
Lan tamam bu adamların da şubeleri var. Şampiyon Kokoreç'in şubesi yok mu amına koyayım?
Ha, ben de onu diyorum hani büyükten hesapla diyorum kanka. Ben seni destekliyorum
Şampiyon Kokoreç'in şubesi yok mu baba? Yani mantığı oradan kurun.
ama Midyeci Ahmet'in Beşiktaş şubesinden hesapla bakayım.
Mantığı oradan kurun baba lütfen ya. Nasıl abart abart? Gayet normal söylüyorum. Bir sürü kokoreç şeyi var, dükkanı var.
Normal ya.
Lan benim söylediğim fiyatlar, sayılar şey bile olabilir. Komik bile gelebilir yani.
Az olabilir.
Az bile olabilir.
Evet, evet.
Rex Kokoreç'in sahibi Süleyman Özyürek, kendileri Tokatlıdır.
Bakalım.
1980'lerden beri bu kokoreç işinde seyyar, tabiri caizse seyyardan tırnaklarını kazıyarak bu seviyeye gelmişlerdir.
Rex Kokoreç.
Kokoreç iki tane kuzunun bağırsağının dışına sarılarak ve bunun içerisine uykuluk, çöz, mumbar,
Oğlum kokoreç de çok ayrı bir şey.
Baba ben çok seviyorum ya.
fındık, işkembenin dış
Ben çok seviyorum
Ben de çok seviyorum.
gömlek yağı dediğimiz yağın ortasına
oğlum.
Peki
sarılarak yapılan sakatat ürünüdür.
Kokoreç mi yemedin?
Kötü sakatat
Sevmeyene de lafım yok bu arada. Kokusunu herkes sevemiyor çünkü kokoreçin.
Evet.
zaten dıştan bakıldığında herkesin anlayabileceği bir görünümdedir.
Dış böyle görünüşü de birazcık değişik.
İşte canlılık bakımından bağırsaklar iyi temizlenmezse yeşil görünümlü olur.
Ben ama ince kıyım seviyorum. Mesela iri kıyımlılara hiçbir şekilde şey yapamıyorum, yiyemiyorum iri kıyım kokoreç. İnce ince böyle ip ince kesiyorlar ya kokoreçi. Ben onu yiyebiliyorum.
Hı?
O bana çok güzel geliyor.
Bir de bol baharatlı olacak.
O bana çok güzel geliyor.
Bol.
Senle ağız tadımız bir tık uyuşuyor ha.
Piyasada
Ben büyük kıyım sevmiyorum baba.
kokoreç adı altında satılan, sözde kokoreç adı birçok mal vardır. Bu kokoreçlerin içinden ne olduğu belli olmayan, dışı görünümde kuzu
Baharatta ne düşünüyorsun?
Baharat severim. Ama tadında yerinde.
bağırsağı görünür ama içinde genelde dana odaklı
Çok değil. Aynen. Tadı bastırmaması lazım.
Çünkü diğer türlü baharat yemiş oluyorsun. Kokoreç yemiş olmuyorsun.
Aynen.
ürünleri karıştırıp insanları böyle aldatma yoluna gitmektedirler.
<laughs>
Bizim ürünlerimiz kesinlikle karışım değildir. %100 kuzudur. Bizim zaten en büyük amacımız ön yargıyla buraya gelerek kokoreci sevmeyen insanların ön yargısını kırarak bu kokoreci sevdirebilmek.
Ablanın saçına yosun mu yapışmış? Oğlum terbiyesizlik yapmayın ya.
Tabii bu kolay bir iş değil. Çünkü insanlar kokorecin neden yapıldığını beyinlerinde düşündükleri için sadece o
Acısız olacak, acısız. O kişiye göre değişir.
Ben
Ben acılı yerim.
olayı düşünüyorlar.
acısız seviyorum.
Ben acılı yerim.
Ama hijyen konusunda en kesilinden sonuna kadar
Küçük turşu biber.
Kimse kimseyi konuşamaz.
bütün hijyen kurallarının
Adamı dinleyemiyoruz bak. Her para nerede şeyinde adamı dinleyemiyoruz. Şu solum adamı dinleyelim hadi bak.
uygulandığını bilseler, zaten Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda çok büyük denetimleri var, kuralları var.
Tabii canım.
Bunların dışına çıkmak mümkün değil. Şunu söyleyebilirim ki ön yargılı olarak gelen müşterilerimiz bu ön yargılarını yıkıp şu kokoreci bir tatsalar, biz bu kokoreci daha önceden tatmadık diye
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
pişman olacaklardır.
Oh.
Son zamanlarda medyada da çok değerli onkoloji doktorlarımız, tıp doktorlarımız kokorecin ne kadar sağlıklı olduğunu, bağırsaklardaki, bağırsak çeperlerindeki faydasını, faydalı bakterilerin sindirim sisteminde ne kadar önemli bir rol oynadığını zaten açıklamışlardır. Biz biliyorduk ama bunu insanlar bilmiyordu. Son zamanlardaki onkoloji doktorlarımız da bunları açıkladığında bizim satışlarımız ona göre inanın
Oğlum Mehmet amcaya kokoreççi mi açtırsak lan acaba chat?
gerçekten bu sebepten dolayı %30, %40 arttığını söyleyebilirim. Tabii ki sağlık konusu herkes için çok önemli bir mesele olduğu için Avrupa Birliği de sakatat grubuna girdiği için bu ürünü kendi sınırları içerisinde
Ne diyorsunuz? Yapma batarız. İtopya kokoreç. Ananı sikeyim.
denetimi altında yapılmasını taraftarı, sıkıntı bundan haricinde başka bir sıkıntı görmüyorum ben.
İtopya kokoreç mi be?
Sadece bir tek şey söyleyeceğim.
Of. Of.
Ben burada ne anlatırsam anlatayım. Olay sadece lafta kalacağı için size tavsiyem Cuma, cumartesi, pazar günü Rex Kokoreç'e sizi davet ediyorum.
Aynen öyle.
Bu süre zarfında yabancı turistlerin kokorece olan aşkını görebilirsiniz.
Abim güzel reklam yapıyor. Abim güzel reklam yapıyor. Helal olsun.
İstanbul'da başka bir semtte, farklı bir semtte veya Anadolu'nun herhangi bir şehrinde bizim gibi bir dükkanın maliyeti 150 ile 300 bin lira arasında değişmektedir. Yapılan bu yatırım 2-3 sene içerisinde tahminimce kendini amorti edebilir.
150-300 bin maliyet. 2-3 sene içerisinde. Ne diyorsun ya?
Mercan Kokoreç aslında İstanbul'un en köklü iki kokoreççisinden bir tanesi diyebilirim. Tabii sektörde eski olmamızın verdiği avantajlar vardır diye düşünüyorum. İşi iyi bildiğimizi düşünüyorum. Kokoreç ve midye denince aslında markalaşmış bir firmayız. Yani mütevazilik yapmaya gerek yok herhalde, öyleyiz. Bir de bunun dışında tamamen kuzu bağırsağı kullanıyoruz ve ithal olmamasına kesinlikle özen gösteriyoruz.
Aynen bu seyyarın şeyi. Az önceki abi.
Kuzu bağırsağının içine de bilinenin aksine çok fazla diğer kokoreççiler böyle anlatıyorlar, işte yok uykuluk koyduk, işte bumbar koyduk. Bizde öyle bir şey yok. Biz tamamen vırcık kuzunun bağırsağını kullanıyoruz ve içinde sadece gömlek yağı oluyor. Dolayısıyla çok lezzetli bir kokoreçimiz var. Tertemiz. Denemenizi tavsiye ederim.
Peki bir şey soracağım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Az önce konuştuğumuz abi seyyar değildi ki. Dükkanı vardı. O farklı mı oluyor? Değişiyor mu? Yani nasıl oluyor? Ben şeyi merak ediyorum baba. Köşe başında duran abiyi merak ediyorum ben. O nasıl seyyar oluyor?
Kokoreçin öncelikle iyi bir temizlik aşamasından geçmesi gerekir.
Adam bir gün o köşe başında duruyor, bir gün öbür köşe başında duruyor.
Biz kokoreçimizi saç
Seyyar başladık dedi. Okey, o zaman o şey anladım.
ızgara üzerinde pişiriyoruz. Bizim müşterilerimiz buna alışkın aslında. Tabii farklı pişirme yöntemleri var ama biz bize gelen kokoreçleri
Seyyardan yenilmez mi? Lan asıl tat orada lan, asıl tat.
önce küçük dilimler halinde kesip dondurup sonra saç ızgara üzerinde pişiriyoruz. Ya kötü kokoreçi anlamak gerçekten çok zor. Pişmiş bir ürünün iyi mi kötü mü olduğunu anlamak belki kokusundan
Sen o abinin yumuş yumuş elindeki kılları yedin mi hiç? O abinin yumuş kıllarını yedin mi sen o hiç abinin?
anlayabilirler ama kokoreçte birçok sahtekarlık yapılıyor. Biz Mercan Kokoreç olarak kesinlikle
Ulan
He.
kaliteden taviz vermiyoruz.
amına koyayım.
Yani çok fazla içinde karışım olan işte domatesli, biberli, kırmızı biberli kokoreçleri gözleriyle
Ya mutfaktaydım amına koyayım ya. Ya oğlum.
Şifa şifa.
görmeden, ekmeğin arasına nasıl konduğunu görmeden yememelerini tavsiye ederim. Tezgahta olsun, seyyar olsun, dükkanda olsun. Kokoreç temizse yani sokakta yemenin bence bir mahsuru yok. Ya kokoreç aslında bir sokak lezzeti ama insanların bildiğinin aksine kafalarında hep bir soru işareti var. Birçok insanın, bilmeyenler için özellikle. İnsan vücuduna faydaları var. Önemli bir probiyotik olduğu söyleniyor. Bu konuda araştırmalar var, çalışmalar var. İnsan vücudu için çok önemli olan sodyum, kalsiyum ve demire yüksek oranda sahip bir üründür. 100 gram kokoreçin sadece 2 gramı karbonhidrat, 2 gramı hayvansal yağ içerir. Dolayısıyla diyetteyseniz ekmeksiz harika bir şekilde yiyebilirsiniz.
Beyler ben diyete giriyorum. 2-3 tabak yiyebiliyor muyum? 3 tabak.
Taksim'de olmak yani evet riskli ama yani aynı zamanda da çok keyifli diyebilirim.
3 tabak kokoreç yiyeceğim bir de diyette olacaksın he.
Ya ekmeksiz yiyor.
Ben sonuçta burada doğdum, burada büyüdüm.
Yersin ya.
Zamanla gelen müşteri kitlemiz biraz değişti.
Bir şey soracağım.
Genç arkadaşlarımızı artık eskisi kadar Taksim'de göremiyoruz. Bu bizi biraz üzüyor. Arabistan asıllı turistlerimiz çok fazla. Daha önceden Avrupalı turistlerimiz de vardı. Yani işlerimiz bu son 5 yıl içinde kademeli olarak aslında düştü diyebilirim.
Ye ye.
Evet, talihsiz olaylar yaşandı. İnsanlar hayatını kaybetti. Taksim'e gelmek insanları tedirgin etmeye başladı bir süre. Tabii herkes bir şekilde bedel ödedi. Bizim işlerimiz düştü ama insanlar canıyla ödedi. Bizim için çok problem değil ama tabii ki keşke Taksim eski günlerine dönse. Yani birçok işte olduğu gibi kokoreçte de manipülasyona açık bir meslek. Bu işi yapacak arkadaşlara tavsiyem dürüst olmaları, temiz mal satmaları, müşteriyle yakın ilişkiler kurmalarını öneririm. Son zamanlarda bu aslında biz tamam 54 yıllık bir işletmeyiz, 50 yıldır kokoreç satıyoruz. Son zamanlarda tabii böyle işte sosyal medya gücünü iyi kullanabilen, kokoreçten çok anlamasalar bile çok iyi kokoreç satıyormuş gibi insanlara algı yaratarak, kandırmak demeyeyim de gençleri kendine çeken bir
54 yıl ne ya? Ay, dis mi var burada ya? Burada dis mi var burada?
kitle oluştu. Dediğim gibi yani insanlar iyi araştırsınlar, yiyecekleri kokoreçi iyi araştırsınlar. Sonuçta sağlığa faydalı olduğu kadar temiz yapılmadığı zaman zararlı olabilecek bir yiyecektir.
Burada dis mi var baba?
Bizim işletmemiz biraz büyük, 400 metrekare kadar ama yani küçük bir işletme açabilir bizi izleyen bir arkadaş böyle bir karar verirse.
Sapla.
50 metrekare bir yer için ortalama 150-200 bin lira arasında bir maliyet çıkabilir diye düşünüyorum. Konumuna bağlı olarak cadde üzeri mi yoksa sokak arası mı, konumuna bağlı olarak farklılık göstermekle beraber eğer iyi bir iş yapmaya başlamışsa 6 ayla 2 sene arasında amorti edebilir diyebilirim. Franchise vermeyi düşünüyor musunuz diye çok fazla soru geliyor bize.
Hep de sen diyeceksin, sus amcık, tamam.
Şu anda vermiyoruz. Bunun nedeni de hani buradan bir kez daha duyurmak isterim. Altyapısını tamamlamadığımız bir işe girmek istemiyoruz açıkçası. Her yerde bu lezzeti dağıtabileceğimizden emin olduğumuz zaman sanırım 1-2 yıl içinde franchise vermeye başlayacağız.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Vermezsen verme. Lan adamla niye kavga ediyorsun amına?
Ürünlerimiz çeyrek
Adam vermek istemiyor.
10 TL, yarım 17 TL, porsiyon 34 TL olarak sunulmaktadır. Kadıköy'de, Kadife Sokak'ta hizmet vermekte olan Res Kokoreç'e hafta içi ve hafta sonu yoğunluğu değişmekle birlikte 250-300 arası müşterimiz gelmektedir. Gelen müşterilerimiz ortalama olarak 25 lira ödemektedir.
250-300.
Giderlerimiz ortalama olarak 160.000 TL civarındadır. Bu kalemler kira, faturalar, çalışanların masrafları, vergiler ve malzemeler en büyük tutarı tutmaktadır.
Ben ne dedim?
Ürünlerimizin fiyatları <clears throat> Yarım kokoreç 16 lira, çeyrek kokoreç 10 lira, kola 5 lira, ayran 3 lira.
Ben ne dedim?
Günlük ortalama 300 kişi geliyor bize.
dedim?
Hafta sonu hafta içi karışık düşünürsek. Ortalama 20 lira para bırakıyorlar. Aylık giderlerimiz işte kira,
20 liradan fazladır bu arada baba.
stopaj, vergi, personel ücretleri ve ham madde ücretleri ortalama 110-120 bin lira arası tutuyor.
Tertemiz. Tertemiz.
Kokoreçi ben çok seviyorum.
Oğlum ben diyorum ya, ben diyorum ya. Ben diyorum.
Midyeyi de çok seviyorum ama kokoreçin yeri benim için ayrıdır.
Bana inanmadınız.
Hiçbir zaman kokoreç yemekten vazgeçmedim. Arkadaşlarım bile bazen soruyorlar. Diyorlar ki yani Bulut'cum sen sıkılmadın mı artık kokoreç yemekten? Hayır, sıkılmadım. Ayrıca bu işin zevkli yanı burada kokoreç yiyip yüzlerindeki o mutluluğu biz gördüğümüz zaman gerçekten mutlu oluyoruz.
İzlemiş. Uçma diyordunuz, abartma diyordunuz. Al.
Yediğiniz takdirde içinde serotonin vardır. Çikolata etkisini
Ya baba bu adamlar böyleyse Midyeci Ahmet'i siz düşünün ya. Gözünüzü seveyim.
Aynen öyle.
Şampiyon kokoreçi falan siz düşünün. Ben başka hiçbir şey demiyorum yani.
Valla mutluluktan kanatlanıyor.
Oo, geldi mi bir mutluluk?
Ondan dolayı bundan sonra benimle de iddiaya girmeyin. <laughs> Haberiniz olsun yani. Biz de bir şeyleri biliyoruz. Her şeyi araştırdık oğlum. Bakalım haftaya da bir nargile kafa açacağız inşallah.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Şu an üstümdeki
Böyle 2-3 haftaya da Eray'la nargile kafe işine girmeyi düşünüyoruz.
120 TL. İçimdeki tişört 30 lira, 150. Pantolon 150 lira, 300. Ayakkabı da 100 desek 400, çantayı da sayarsak 450 lira.
Üstümdeki 100, alt pantolon da 100 lira. Ayakkabı da 150 desek 350. Şapka 25'ti, 375.
20 lira bizimki ya. 20 20. 20 vardır.